Yemek yapıyorsun sen, kalk. Bir yandan makarna yaparken bir yandan kremayı mı yapacağız? Nasıl olacak bu? Çok stresli.
Oo. Aşkım sen kaşık oyunu falan mı oynuyorsun şu an?
Lezzetini katıyor şu an.
El lezzeti çok önemli bir şey. Bakınız el lezzeti.
<laughs> Tamam, kaçacak yerim kalmadı, ne olur yeme. Afiyet olsun.
Çok güzel bir şey.
Çok şeker kokuyor. Lan evde suyumuz kalmamış. Ben neden süper bir şey dediğini anladım. Çünkü markanın adı Züber. Ben çikolatalı sütümü içeceğim.
Sağ ol aşkım.
Ağzımın tadı değişsin diye aldım da.
Merhaba, biz geldik.
Merhaba. Çekemedim ki.
Çekemedin ki.
Yüzüm çıkmadı, bir daha yap.
Ya of ya.
Böyle aşağıya tutma o zaman.
Aşağı tutmuyorum onu. Sen çek. Al.
Arkadaşlar selamlar. Hoş geldiniz kanala. Videomuza like atmayı, kanal değil mi aşkım?
Ya yapma.
<laughs> Tamam, her neyse.
Tamam hadi ya. Ya ama aşkım lütfen.
<laughs>
Evet, bugün çok değişik bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Harry Potter'daki yemekleri yapıyoruz.
Bravo. Arkadaşlar bu sefer kameraman da ben biz olduğumuz için hem de evet.
Bence daha samimi. Bak bence daha samimi.
Hem kameraman
Bizim şey videosunu hatırlıyor musun? Gecenin 4.
beni konuşturur musun?
Bence kameramanın çektiği videolar bana samimiyeti kaçırıyor gibi geliyor. Mesela gecenin 4'ünde çilekli pasta yaptığımız video bana kanalın en komik videosuymuş gibi geliyor. Çünkü biz çekmiştik.
Bu arada komikti.
Yeni bir seriye başlıyoruz. Umarım seversiniz ki severseniz devamı gelir büyük ihtimalle. Harry Potter filmindeki yemekleri yapıyoruz. Bunun için ne yaptık? Harry Potter yemek kitabını satın aldık. Bu kitabın içinde filmdeki bütün tatlısı, kurabiyesi, tuzlusu ve sahnelerin şeyleri de yazıyor. Hani bu yemek bölüm 13'tedir bilmem ne gibisinden. Bugün de ne yapıyoruz? Harry Potter'ın ilk doğum günü pastasını yapacağız.
Evet.
Ne yazıyor? Harry'nin ilk doğum günü pastası. Çikolatalı pasta yapıyoruz.
Hı hı.
Bu kitapta bütün tarifleri yazıyor incine cincine kadar.
Böyle.
Böyle. Bugün dedim ki güzel bir şey, bir tarifle başlayalım. Daha sonrasında hangi yemeği yapmamızı istediğinizi siz yorumlarda belirtirsiniz. Ona göre devam ederiz.
Yani anlayacağınız bir pasta yapacağız gene. O bizim Doktor Oetker pastası yerine bu sefer Harry Potter'ın doğum günü pastasını yapacağız. Zaten Aliyan ekrana şu anda görseli koymuştur.
Bu pastanın en benim sevdiğim özelliği de sahnede şöyle bir şey gerçekleşiyor. Hagrid pastayı Harry'e taşırken yolda pasta hırpalanıyor.
Sağ sol yapıyor böyle.
Ve pasta parçalanıyor. O yüzden pastada bölünmüş bir imaj yaratmamız gerekiyor. O yüzden pastada bölünmüş, böyle parçalanmış bir imaj yaratmamız gerekiyor. O zaman yapımına geçelim mi?
Hadi geçelim.
Evet, şimdi pandispanyamızı hazırlıyoruz. Bunun için 6 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri karıştıracağız.
Pandispanya.
Mayonez kıvamına gelinceye kadar. Ayrıyetten de bir püf noktası varmış. Bunu ben ilk defa öğrendim. Pandispanyanın sünger gibi yumuşacık olması için bunları çırparken içine sıcak yarım çay bardağı sıcak su koymamız gerekiyormuş ki sünger kıvamına gelsin.
Su.
O zaman şimdi çırpmaya başlayabiliriz.
2, 3.
Ağam eğlenir benimle.
Çırpıyor muyum şimdi ben bununla?
Hayır. Çünkü daha şekeri katmadım.
Tamam. Evet, şekermiş.
Bir su bardağı toz şekerimizi de kattık.
Öleceğiz mi?
Aşkım!
Aşkım onun üstünde kivi yazıyor. Sadece kivi için değil mi o?
Kivi mi çırpayım olsun? Mayonez kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz.
5 minutes later.
Oha, harbiden mayonez gibi oldu şu anda.
Şu anda pandispanya harcımız tam olarak mayonez kıvamına geldi.
10 dakikadır.
Biraz zaman alan bir şey.
Evet.
Bu arada şey yapmayın çırparken, ay çok sıvı kaldı, ay kıvam almıyor demeyin, bu zamanla kıvam alıyor.
Ben bile dedim ki bu böyle şişmeyecek. Bu bayağı kek olma şeyine aday bile oldu.
Yok. Mayonez yani katılaştığını zaten zamanla göreceksiniz. O yüzden çırpmayı bırakmayın.
Hı hı.
Şimdi sırada bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta ve yarım su bardağı da kakaomuz var. Bunları da eleyerek dökeceğiz ki pütür pütür olmasın.
Okey, bizim eleğimiz nerede? Şöyle koyalım. O. Tamam, bir şey yok, onu temizleriz, temizleriz.
Şimdi bunu yıkayacağım. Un yapışacak yıkadığım için.
Ya bir şey olmaz. Tamam, özür dilerim.
Ya un hamur olacak şimdi, elenmeyecek.
Hayır, bir şey yok, yok.
Harcı dökerken gözleme olarak dökecek ama.
Hiçbir şey olmadı, gördün mü?
Unumu eliyorum.
Sanki kendisi topladı buğdayları, öğüttü. Unumu eliyorum diyor.
Sana ne?
Unumuzu eliyoruz, evet. Unumuzu.
Şöyle 10 kere arayıp meşgule attığın halde hala aramaya devam eden insanlar gerçekten sinirlerimi çok bozuyor bak. Hani meşgule atıyorsan meşgulümdür değil mi? Müsait olduğunda seni arayacağım demektir o meşgul. Ama inatla arıyorsunuz.
<laughs> Bu videoyu arkadaşınıza gönderin. Kim böyleyse. Bu TikTok'ta ses olur bu arada.
Kız ne oluyor? İşgal var, işgal.
Ne var?
İşgal.
Nişastamızı döküyoruz.
Nişasta. Buğday nişastası aldık arkadaşlar. Doktor Oetker'in. Tamam, sakin ol.
Sakin ol.
O senin ürünün, evet.
Sakin ol.
Şimdi bir su bardağı nişastamızı da ekliyoruz.
Tamam. Nişastanın da ondan bir farkı yok aslında. Un ekliyormuşuz gibi düşünebilirsiniz.
Gerçekten bir su bardağı mı çıktı bu paketten?
Oha, gerçekten bir su...
<laughs>
Hadi bunu da ben yapayım.
Hadi yap.
Oley.
Hadi bakalım. Evet.
Güzel çıktı kız üstü.
Evet. Hadi yap bakalım. Oh. Tamam. Şimdi yarım su bardağı kakaomuzu dök. Tamam, o kadarına gerek yok Oğuz. Oğuz. Yarım su bardağı dök kakaoyu.
<laughs> Bak bunu diyor ki bunu buradan kesiniz diyor.
<laughs> Wow.
Kesiyorsun.
<gasps>
Şey.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Şef olacaksan bunu yapmak zorundasın.
Yarım su bardağı mı?
Evet. Aa!
<laughs>
Tamam. Çok koyunca kakaoyu da acı oluyor bu arada. O yüzden ona dikkat edin. Bunu bari ağır çekimde yap da güzel bir sahne olsun. Aşkım bak elini çekiyorum.
Ben niye kendimi slow motion
Aşkım sen ne kaşık oyunu falan mı oynuyorsun şu an? Ya estetik bir şey, şef klibi çıksın dedim.
yapıyorum? Geriye kalanlar topak topak. Bunları da kahvenin içine koyuyor.
Ne yapsın? Kayayım.
Koyun.
<laughs>
Evet, şefimiz kendi parmağının lezzetini katıyor şu an.
Herhalde. El lezzeti çok önemli bir şey. Bakınız el lezzeti.
Ya.
Diyorum ki tam temizledim, devam edebiliriz diyorum. Ve senin bir pisliğini görüyorum.
Niye ben senin pisliklerini temizlerken iyi.
Ne tip pisliğini temizledim benim, pardon?
Eller bende gel. Tamam, mutfaktaki pisliklerini temizledim.
Ya hadi be kardeşim ya.
<laughs> Aşkım nereye? <laughs> Gitme. Ha, bunları almaya tamam ya.
Hayır, bohçamı topladım gidiyorum ben artık.
Tamam, yok bir şey yok.
Bunu almaya gelmedim orada, gelmişken bunu alayım dedim sadece. Şimdi sırada bir paket kabartma tozumuz ve 4-5 tane de vanilya özümüz.
Hı hı. Mesela bu vanilya özünün hepsini döksek ne olur?
Çok kötü.
Öyle mi?
Evet.
Oğlum bu devasa lan bu arada.
Yani evet.
Kocaman.
Bir damlası bile inanılmaz aroma verdiği için bayağı götürür yani.
Hı hı. Okey. Kocaman bir şey değil mi bu arkadaşlar? Valla.
Şimdi 4-5 damla da vanilya özü koyuyorum.
Hadi bakalım.
Evet. Nasıl damla koyacağım ben bunu? Nasıl koktu?
Üf, çok koktu.
Uf, iksir yapıyormuş gibi hissettim. 1, 2.
Tamam yeter yeter, altındaki de damlayacak zaten.
Damlamayacak.
Var ya bu uf.
Aşkım abartma. Çok fazla bir harcımız var.
Aşko. İmkansız. Baba bu ne?
Ne güzel koktu değil mi?
Evet, bunu benim odaya da dökeyim. <laughs> Şimdi biz bunu bir karıştırak geliyoruz.
5 minutes.
Şimdi harcımız hazır.
İyi.
Kek kalıbımıza dökeceğiz.
Kek kalıbına ne yaptık?
Kek kalıbımızı yağladık ve unladık. Ama bu kek kalıbı değil. Normalde turta kalıbı. Ama bunu bulabildik. Yuvarlak olması gerekiyor pastanın. Bizde kare borcam var sadece. Ve kare borcamı yuvarlak kesmek biraz uğraştırıcı olur diye düşündüm. O yüzden bunu da yapacağız artık. Ne kadar, nasıl bir şekil çıkacak, ne kadar kabaracak bilmiyorum.
O şekle göre yapacağız gibi düşünelim dedi.
İşte evet, düzeltebildiğimiz kadar düzelteceğiz ama sadece kabarıklığı ne olur onu bilmiyorum. İki tane pandispanyamız olacak ki arasına bir katman yerleştireceğiz. Meyvelerimizi koyacağız. 200 derece fırında 30 dakika kontrollü pişirme yapmamız gerekiyor. Şimdi ben iki harcımızı da kalıplarımıza döküyorum. Sonra fırına atacağız.
Hadi bakalım.
Ne güzel kokuyor var ya vanilya.
Peki bu ağzına kadar dolması mı gerekiyordu sence?
Yok, hiçbir kek kalıbını ağzına kadar doldurmaman gerekiyor. Çünkü kabartma tozu var içinde.
Ha, bu daha kabaracak.
Sıyırıyoruz.
Ben de diyorum bu ne işe yarıyor? Sonunda bir işe yaradı lan.
Bu işe yaramıyor normalde de.
Ne işe yarıyor lan bu?
Yani çoğu şeye yarıyor aslında.
Mesela ben sucuğu onda çeviriyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Plastikte.
He. Ne yapayım Allah Allah.
Of.
Çatalla zor oluyor.
Ya.
Vanilya özüne bir damla dil atsam ne olur?
Dilim yanar.
Teşekkürler. Okey, keklerimiz hazır.
Fırınımız biraz daha ısınsın. Fırını yeni açtım çünkü.
Hı.
Fırına atarken görüşürüz. Oğuz'a dedim ki bu kek kalıbını yıkar mısın aşkım dedim ben şunları fırına atarken. Gitmiş benim bulaşık yıkarken ellerim kirlendiğinde lavantalı el sabunuyla elimi yıkadığım için şuraya koymuştum el sabununu. Lavantalı el sabunuyla gitmiş birazdan krema çırpacağımız kalıbı yıkamış. Ve şu an kalıp leş gibi lavanta kokuyor. Bu arada bir şey fark ettim. Şu an Oğuz yanımda değil ama üzüldüm. Bugün biraz sinirli ve gergin olabilirim. Şimdiden özür dilerim yani. Çünkü bazen şey oluyordu. Bu tarz zamanlarımda çekilen videoların yorumlarında işte of Zehra hep bu çocuğa bağırıyorsun, Zehra hep şöylesin böylesin falan yorumları geliyordu. Bazen dönemsel olarak sinirli ve gergin olabiliyoruz biz kızlar olaraktan. Kusura bakmayın. Normalde ne kadar minnoş ve tatlı olduğumu biliyorsunuz. Elimde değil. Şu an biraz gerginim. O yüzden anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Hadi öptüm. Bye.
Mis.
Çatalda hiçbir şey olmamasına rağmen çatala bakıp mis dedin.
İşte olmaması zaten mislik. Yani hani şey, tartış gelirse pişmemiş olurlar.
Ha. Anladım. Tamam, okey. Ne zaman alıyoruz?
Biraz dursun. Çünkü benim başka işlerim var şu an.
Tamam, okey. Tamam.
Tam olarak o işlerim var. Çünkü ben pasta yaparken acıktım.
Tamam. Spagetti ne alaka diyecektim. Uf, ben de acıktım ya. Boş ver ki.
Hem
Bir yandan makarna, bir yandan spagetti.
ne?
Ben buna ayrı bir sos yapayım ya. Giga Hadid sosu yapayım mı ben de buna?
Ay hayır ya.
Oh vallahi akşam yemeğini de çıkarmış olduk böylece. Vallahi güzel oldu, iyi oldu.
Çok güzel, iyi oldu, tamam mı?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir
Hep beraber diyen arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone... <laughs> Bu arada gerçekten videomuza like atmadıysanız eğer hala like atmayı, eğer hala da kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın ihmal etmeyin. Değil mi kız?
Ne?
Stop it.
Canım çekti kız.
Kremamızı yapıyoruz. Bu arada kekleri soğumaya çıkarmam gerekiyor.
Tamam. Öbür pastayı da bunun üstüne ters çevirip koyarsak istediğimiz gibi bir şey olur.
Zaten o yüzden iki tane yapıyoruz ya. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Sizi duyamıyorum. Hazırız kaptan.
Bazen 10 yaşında bir sevgilim oldu. Bir şey yok, hadi gel. <laughs> Yemek yapıyorsun sen, kalk.
Ne var, yerlerimiz bal döküyor ama ben temizliyorum.
Allah için yere bal döküp yalar mısın?
Stop it.
Pandispanyalarımız soğumada. Şimdi kremamızı hazırlıyoruz. Bunun için de 1,5 paket krema. Bir dökelim. Aşkım hapşır artık. Hoppa.
Kaçırdın. Bir yandan makarna yaparken bir yandan kremayı mı yapacağız? Nasıl olacak bu? Çok stresli.
1,5 yemek kaşığı.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Şekerin üstüne yer fıstığı yazıyor, çaktırmayın.
O da senin şeyin. 1,5.
Bu da hazır.
3-4 damla vanilya. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gene 3-4 damla. 2, 3, 4, 5.
Olmadı, 5'i tuttum bak.
Hayır be, hayır, hayır, hayır. Oo, makarnamız. Çok iyi.
Sen burayı bence topla.
Oo, bana hep çöpleri toplattırmayı veriyor ya. Ben burayı temizleyip geliyorum.
Bunu da dökeceğiz, bunu da göster.
Aa!
Kremamız pembe olacağı için kırmızı renkten bir damla atıyorum. Bir damla döküyorum.
Pembesini bulamadım arkadaşlar, o yüzden.
Zaten genelde kırmızıyla yapıyorlar. 2 damla atayım. 1, 2. Tamam.
Tamam, yeter.
İstediğim renk olmazsa devamlı yaparım zaten.
Evet. Evet. Büyük ihtimalle o pembe olur diye düşünüyorum. O zaman ben hemen burayı bir temizleyip geliyoruz. Aşkım alarm çalıyor, aşkım alarm.
Çekil bakalım.
Gel.
Tereyağı çıkar.
Aha dur, araba geçiyor, araba.
Erkolar. Erkolar.
Dur sus.
Helal olsun. Özür dilerim. Araba geçerken bir daha konuşmaması gerektiğini öğretmedim sana.
Bana?
<laughs> Tamam, kaçacak yerim kalmadı. Ne olur gelme. Aa, dur dur dur. İşte bu araba harikaymış ya. Benim gibi araba hastasıysanız bu videoya like atın.
Şunu şu kapar mısın?
<laughs> Şey.
Ya gene ne var ya? Gene ne var? Şunu açar mısın?
Al tut şunu.
Tamam, evet. En çok biskolata ben sensin. Evet aşkım.
Eğer sizler de kavanozunuzu açamıyorsanız Alyan
O.
Instagram'larımızı ekrana koy. Zehra ile benim ikimiz gelip açarız anda böyle.
Bu arada ben çok korkmaya başladım.
<laughs>
Sivas'ın yolları.
Tamam, sen pesto sosunu yap. Ben de bu makarnayı sade yiyeceğim.
Bunu kenara alıp asıl olayımıza devam edebiliriz.
Böyle yaptık kalsın. <laughs> Bence sen ne yap biliyor musun? O damlayı sık, döndür. Sık biraz daha. Çünkü biz 3-4 damla attık ve pembe oldu bile.
Sence biraz daha pembeleştireyim mi? Yoksa böyle toz pembe mi bırak?
Evet bu. Hayır, çok toz pembe.
Bak pastayı göstereyim. Bence bir tık daha.
Bence evet. Oo! Tam istediğimiz pembe oldu bu arada.
Tamam. Şimdi bunu biraz daha çırpıp gelelim. Şimdi pastanın arasına koyacağımız bu meyveleri doğrayacağız. Normalde sadece muz var ama ben sadece muz sevmediğim için çilekli muz yapalım dedim.
Tamam.
O yüzden şimdi meyvelerimizi doğramaya Oğuz Bey'e veriyorum size.
Hadi bakalım, teşekkürler.
Mutfağımızı tertemiz yaptık. Malzemelerimizi buraya dizdik. Dizdik buraya. Malzemelerimizi buraya dizdik.
<laughs> Tamam.
Malzemelerimizi buraya dizdik.
Tamam, özür dilerim, evet.
Panispanyalarımız orada soğudu.
Tamam.
Bunları şimdi ufacık bir sıkıntımız olabilir. Pasta tabağımız olmadığı için büyük yemek tabağına koyacağız pastayı. Artık onun üstüne süsleyeceğiz. Üstünde kapatamadan dolaba koyacağız. Olsun, sağlık olsun. <laughs> Hadi o zaman şimdi büyük bir tabak alalım. Pastamızı süslemeye geçiyoruz. En eğlenceli kısım.
O zaman açtım burayı.
Siyah büyüğü ver bakayım. Şimdi benim pasta yaparken en çok korktuğum şeylerden birisi kek kalıbından parçalanarak çıkması.
Çıkarışım.
Soğuttuk iyice. Soğuması önemli. Sıcakken çıkarırsanız parçalanır. Bu arada dikkat edin. Bu buna bayağı küçük aşkım. Başka yok mu? Beyazı getir bakayım. Beyaz belki daha büyük.
Beyaz daha büyük bence. Evet.
Oy.
Bak cuk oldu, gördün mü? İlk başta çileği mi yerleştirince?
Kremayı döküyorsun, sonra meyveleri atıyorsun üstüne.
Tamam.
Kremayı bu arada çok tasarruflu kullanmak zorunda. Resimde gördüğünüz gibi pastanın üstü zaten pembe olmalı. O yüzden.
Ve bu birazcık sıkıntı olacak. Keşke kremayı 1,5 yerine 2 yapsaymışız.
Ya tarifte öyle yazıyordu ona.
Ya.
Yani bence tamam.
Getto.
Tamam.
Getto yaşam.
Aşkım ne diyorsun?
<laughs> Rapçilere babalar firar. Ben de böyle düzgünce dizeceksin. <laughs> Hiç böyle tahmin etmemiştim.
Niye düzgünce dizeyim? Manyak gözükmeyecek zaten.
Aa doğru, bunu koy kız, boş ver. Aman.
Bol meyveli bir pasta yapmış bulunmaktayız.
Evet.
Bu pasta soğuduğunda o kadar lezzetli olacak ki.
Of. Tamam, şimdi ne yapacaksın? Ya eline koyacaksın onu. Tam tersini çevireceksin. İşte ben de tam da bundan bahsediyordum.
Bu arada böyle daha iyi.
Hayır.
Aşkım böyle olursa şey olur.
Ağzı kapanacak.
Böyle yuvarlak oluyor.
Aa. Tamam da ne bileyim ya.
Tamam, böyle yuvarlak.
Tamam.
Bir şey değil mi? Bir pasta yapmışız, size anlatamam.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Komple döküyorum aşkım.
Dök. Yaydır.
Eliyan sanatsal bir görüntü.
Alihan benim müziği koyarak sanatsal bir şey yap.
Aşkım ne yapıyorsun? Dıt dıt. Ne? Error mu verdin? Ben yaparım.
Vallahi ağamın başına güneş geçmiş.
Bu arada şöyle bir şey var. Kremanın muntazam olmaması gerekiyor. Aksine dağılmış bir pasta imajı vermemiz gerekiyor. Gösteri göster. Şöyle dağılmış, zarar görmüş bir pasta yapıyoruz.
Birazcık bunları zaten kıracağız.
Fazlasını kıracağız.
Yani şey yapacağız.
Ha evet.
Şöyle arasından böyle bir tane çizgi geçmiş gibi falan yapmamız gerekiyor.
Yes.
Üst görüntüyü elde edeceğiz ama yanları birazcık sanki...
Yanlarının zaten şey olmaması gerekiyor bak. Yanları hep kutuya gelmiş, anladın mı?
Ya tamam, bu yeterli yani.
Bir 10 dakika dinlendirelim dolapta bunu, tamam mı?
Tamam.
Öyle gelelim. Hadi bakalım.
10 minutes later.
Kapattın mı?
Evet. Aşkım afiyet olsun.
Kıtır kıtır. Harbiden olmamış bu arada. Çok erken almışsın.
Makarna tam kıvamında bu arada. Boş yapıyorsun.
Evet. Normalde ben kendime ayıracaktım arkadaşlar. Baktım pişmemiş. O yüzden hepsini Zehra yesin.
Videonun sonunda öküz gibi makarna yiyeceği görüntüyü o kadar iple çekiyorum ki. İstediğim soğukluğa geldi. Ne çok soğuk ne şey, yani krema hareket etmiyor, cıvımadı.
Hı hı.
Glazür ile yeşil yazımızı yazacağız üstüne.
Şu yazıyı yazacağız. Sığdıracağım.
Bence önce yazıyı yazayım.
Yok, çizgiye at.
Ve şuradan bir tane P geliyor. Bir de
İkisi Şimşek McQueen yıldırımı gibi oldu.
şuraya doğru bir tane var. Yok, onu da düzelteceğim krem şanti.
O da hafif bir çizgi. Heh. Tamam okey. Bence okey şu anda. Bence şu anda daha güzel oldu. Yapıyorsun he bu sporu.
Nasıl yazacağımı hiç bilmiyorum. İlk defa pastanın üzerine yazı yazacağım.
Bence E'leri direkt şuraya koymaya başla.
E'den başlayayım.
Aynen E'den başla.
Tamam.
Ufacık bir çiz tamam. Bence koparmadan da yazabilirdim. Ha.
Çok düzgün oldu. Hagrid bu kadar düzgün yazamaz.
Bu da böyle bir tık yani.
O Hagrid'in değil ki.
<laughs> Bence sen bu yazıyı işini yapamazsın. Ben yapayım onu.
Ya defol.
Happy kısmını ben yazacağım.
Hayır ya.
Bir E.
D bayağı yamuk.
D bayağı yamuk dedikten sonra aşkımı dümdüz çizgi çekmesi.
Oğlum bu kadar kusursuz yapmak istesem yapamam ha. Oy yapıyorum bunu ha.
Tamam, bu da oldu.
Bir tık şu arası boşluk kaldı, o kadar olsun. Şimdi devam ediyorum.
Ha, ben devam edeyim, hayır.
<laughs> Aşkım bozarsan çok üzülürüm.
Hayır, bozma bozma bozma. Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Aşkım bak çok kusursuz yazdım.
Tamam tamam dur. Hadi ver.
Sadece H'yi yaz.
<laughs> Hayır dur.
Aşkım çok kusursuz yaptım lütfen. Ay Oğuz.
Hayır ya, niye bana güvenmiyorsun?
Aşkım nereye yazıyorsun önce?
Aşkım bana bırakır mısın?
Göremiyorum ki. Aşkım ne olursun bozma, tamam mı?
Tamam.
Bak güzel yaz. Önce yuvarlağını yap. H ve A'ya da yer bırak bu arada. Çok büyük yaptım P'nin yuvarlağını. Bir şey diyeceğim. Ya aşkım bu çok geniş oldu.
Bir şey yok ya.
Ve H ve A'yı nasıl buraya sığdıracaksın?
Tam onu alabiliriz oradan.
Sığdır aşkım hadi.
Alabilir miyiz oradan?
Hayır alamazsın.
Arkadaşlar güzel yapmadım mı? Sadece şu P ilk yaptığımın P'sinin P'si biraz büyük. P'sinin P'si P'si.
<laughs> Ya bunu çok...
Kaldırınca aynısını yapsam ağzıma sıçmıştın.
Aşkımı kaldırdım işte, sen pastaya bastırıyorsun tüpü. T bayağı yamuk. A'ya doğru.
T aynen onun ucundan başlıyor.
Şurada başlamış.
Nesi olmadı Oğuz, iyi misin?
Aşkım. T, buradaki T'ye bak, bir de ekrandaki T'ye bak.
Bak aşkım.
İşte bak tam şuradan başlayacaktın şöyle gitmeye. Of! En kolayı iyi herhalde. Ya arkadaşlar bakın bunlar kalın yazıyor da bu ince.
Bizim tüpümüz ince.
Güzel güzel.
Yaptık.
Tamam. A.
Şimdi A nasıl güzel.
<laughs> Nasıl güzel.
Aynısını yaptım bak.
20 minutes later.
Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi pastamızı çıkartıyoruz. Son haliyle bir görünüz bakalım. Şöyle detaylı. Hatta şuraya şöyle kitabı da alalım.
Zın.
Öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Hı.
Şimdi 15 Ekim benim doğum günüm.
Hı hı.
Büyük ihtimalle bu video ne zaman yetişir bilmiyorum. O yüzden bu pastayı kendim üflemek istiyorum.
Oley! Benim de sana doğum günü sürprizim buydu zaten.
Bana mı pastamı hazırladın?
İkimiz yaptık. Tamam. Zehra Hanım storylerini çekti. Gene klasiktir. Zınk.
Ya.
Evet. Hadi bakalım.
Bir kere önce dilek dilemek için yapacağım. Bir kere de kapak fotoğrafı için. Dur dileğim tamam. Alkışla, tamam mı?
Tamam bir dakika o zaman kamera. Doğum günü kutlu olsun. Happy birthday to you.
Şimdi tekrar yakıyorum çünkü kapak fotoğrafı çekeceğiz.
Çekilmemiz lazım. O yüzden bekleyin, geliyoruz.
Harry Potter'ın şarkısını koyarsın arkaya, dur. Şimdi tadım testi.
Hadi bakalım. Keselim.
Ya kıyamam ki.
Happy birthday Harry.
Bir dilimi birlikte yiyelim, olur mu?
Evet.
Evet.
Evet, ziyan etmeyelim. <laughs>
Deli.
Arkadaşlar çok istemişsiniz bir daha uykulu video çekin diye. Ama uykulu olunca da çekemiyoruz. <laughs> İkisinden bir tane mal gibi kalıyoruz. İçine bak.
<laughs>
Güzel. İçi de bu şekilde oldu. Buradan alıyorum.
Hazır mısın?
Muzundan aldım, çileğinden aldım, kekinden aldım.
Bir.
Ben bunu yerim. Ama
Çok vanilya.
hayır, şeker yok. Çok şekersiz.
Ne?
Pasta ya da krema her neyse çok şekersiz. Bence buna krem şanti gitmeliymiş gibi geliyor. Bilmiyorum. Ama
Güzel. Beğendim.
ben bunu bitiririm. Sen video kapanışını yap. Ben bitireyim bunu.
Pandispanyası birazcık yoğun olmuş bu arada, sert.
Hı hı. Çok sert aslında.
Hani şey değil, tıkadı yani şu an beni.
O yüzden havada duruyordu.
Yumuşacık kayan bir şey değil yani.
Bak.
Neyse. Ama güzel bu arada, ben öyle de severim. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Bunu bir seri haline getirelim mi sizce? Yorumlarda bunu yazın. Ve bunun serisini istiyorsanız da bir sonraki seride hangi yemeği yapalım bunu da belirtmeyi.
Harry Potter'daki bir sahnedeki yenen bir şeyi söyleyebilirsiniz. Çünkü kitapta hepsi var.
Evet, bunu da belirtmeyi unutmayın. O zaman bizi Instagram'dan takip etmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.
Hemen kapatmadan bir tane daha yiyeceğim.